Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle içi yumuşacık, sulu sulu mangal tadında ızgara köfte tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle 1-2 dilim kadar bayat ekmeği elimizle güzelce ufalayalım. Burada küçük bir bilgi paylaşayım. Evinizde kalan bayat ekmekleri kuruttuktan sonra rondodan geçirip saklayabilirsiniz. Böylece ileride yapacağınız köfte tariflerinde bu ekmekleri değerlendirebilirsiniz. Şimdi uygun bir yoğurma kabına 750 gram orta yağlı dana kıyma, rendelenmiş 1 adet kuru soğan ve ufaladığımız ekmekleri alalım. Üzerine 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kekik, 1 silme çay kaşığı karbonat ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ederek elimizle güzelce yoğuralım. Damak zevkinize göre bu tarifteki baharat miktarlarını dilediğiniz gibi artırabilir veya azaltabilirsiniz. Tüm malzemelerimiz gayet güzel karıştı. Şimdi köfte harcından ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak elimizle yuvarlayalım. Ardından avuç içiyle bastırarak köfteleri genişletelim ve bir tabağa alalım. Tüm harcımız bitinceye kadar köfteleri şekillendirmeye devam edelim. Ben bu ölçülerle 23 tane köfte elde ettim. Harcınızdan daha büyük veya daha küçük parçalar kopararak bu sayıyı değiştirebilirsiniz. Şimdi şekillendirdiğimiz köftelerin üzerini streç filmle kapatalım. Buzdolabında 2 saat kadar dinlendirelim. Köftelerimizi pişireceğimiz zaman fırın tepsisine ızgaraları yerleştirelim. Izgaraların üzerine dinlenen köfteleri sırasıyla dizelim. Profilo ankastre fırınlardaki özel ızgara tepsisi sayesinde yağ ve duman kokusu olmadan mangal tadında lezzetli köfteler hazırlayabilirsiniz. Şimdi fırınımızı açabiliriz. Bunun için öncelikle su haznesine 200 ml su ilave edelim. Hazneyi fırına yerleştirelim. Ardından lezzet buharı ayarında 200 derecede fırınımızı ısıtalım. Daha sonra tepsiyi fırına yerleştirerek yaklaşık 25-30 dakika köfteleri pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda gayet güzel kızaran fırında ızgara köftelerimiz servise hazır. Yanında patates, pilav veya benim yaptığım gibi közlenmiş biber ve piyazla birlikte servis edebilirsiniz. Etrafı kirletmeden çok pratik bir şekilde fırında mangal tadında nefis köfteler hazırlamış olduk. Umarım tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.